14 Şubat itibariyle %8 olan KDV oranları %1'e düşürüldü. Bu sizlere nasıl yansıdı? Bu konuda sizlerden detaylı bilgi alabilir miyiz?
Öncelikle hoş geldiniz. Şimdi şöyle söyleyeyim. Devletimizin bu görüşü, düşüncesiyle bizler için çok iyi bir şey oldu. %8 KDV'lik olan %1'e düşmesi. Burada halkımız da biz de aynı şekilde mesela canlı canlı örnek verelim biz kendimizce. Mesela şu ürünü biz %8 KDV'li aldığımızda biz şu an 59 lira satarken şimdi biz bunlardan 3 lira 4 lira aşağı alacağız. Biz de bunlardan tekrardan 3 lira 4 lira 5 lira yazdıkları fiyatlara göre ürünlerimizi satmaya çalışacağız. Ha şu an çoğu müşterilerimizde mesela eskiye dayanaraktan bir indirim beklentimizi söylüyorlar bizlere. Mesela bundan 6 ay öncesi, 1 sene öncesinin indirimlerini istiyorlar. Yani şu an öyle bir indirim muhabbetleri yok. Çünkü girdi maliyetleri biraz daha yüksek olduğu için ister istemez bunlar bize yansıyor yani. Yani diyeceğim bu bizim için çok iyi bir şey oldu. Artı burada şöyle bir şey daha iyi oldu. Devletimiz mesela %8 KDV'li oranlarda kesen bize faturayla fişle çalıştığımız adam 5 lira ürün alıyor. Biz fatura fiş kesmek zorunda kalıyoruz. Burada mesela haksız rekabet olayımız kalktı. Bizim için bu daha iyi bir şey oldu. Yani mesela biz burada örnek veriyorum. Yeşilkaya'nın ravanı biz 60 lira 65 lira satarken şu an biz mesela bunu uygun aldığımızda belki de 55 satacağız, belki 58'e satacağız, 60 satacağız. Yani bunlar müşterimiz için iyi oldu, bizim için de iyi oldu. Yani haksız rekabet ortamı kalktığı için çok açıkçası bizi mutlu etti bu konudan dolayı. Öncelikle devletimizin bu KDV oranlarının düşürülmesiyle piyasanın az buçuk da olsa halkımıza rahatlama, bizler için rahatlama bir opsiyon oluştu önümüzde. Hani bunların daha bir iyi rahatlama isteği için benim yani büyük devlet büyüklerimizden istediğimiz bir esnaf olarak, bir vatandaş olarak bu girdi maliyetlerimizin düşmesiyle bizim ister istemez her bir ürünümüzün yansıyacağına inanıyorum. Yani örnek veriyorum elektriklerimiz, mazotlarımız, benzinlerimiz bunlar bize düştükçe her şeyin düşeceğine inanıyorum. Devletimizden istediğimiz bir vatandaş olarak, bir esnaf olarak, Karaman yerel esnafı olarak bizim istediğimiz devlet büyüklerimizden bu elektrik, doğalgaz, ondan sonra mazot, ha, bu şekillerde indirim oldu mu emin olun her şeyin düşeceğinden müşterilerimizin şüphesi olmasın. Biz elimizden gelen neyse, KDV uygulandıysa biz tabii bunu illa uygulayacağız. Karaman'da örnek verdik yani biz mesela şu an 8 liraya bir süt satıyoruz. Yani bunu 6,5 lira yapacağız. Biz de müşterilerimizin her zaman yanındayız. Müşterileri bizim her zaman veli nimetimizdir. Her zaman başımızın gözümüzün üstünde yerleri vardır. Bizim de buradan halkımızdan, vatandaşımızdan, müşterilerimizden istediğimiz gerçekten yerel insanlarımızı daha çok tutasak daha iyi olur bizim için. Bu benden de bu bir çağrı olsun. Yerel esnafına her zaman sahip çıkalım. Başka da diyecek bir şeyimiz yok. Allah herkesin yardımcısı olsun. Bu günlerimiz geçecek diyorum ben.
Hoş bulduk.
Kilo 80 liraya.
Hangisini amca? Onlardan var. Onlardan şurada var. Yardımcı olayım ben sana.
O peynirin nesi?
O obruk peyniri.
Bu?
Ayrancının. Bu da ayrancının peyniri ama obruk peyniri değil bu.
Bu kaç lira?
Bu 80 lira. Afiyet olsun. İstersen şu var. Rende kaşar var. Tatlarını göstereyim bakmak ister misin abi?